Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak şöyle terliklerden başlayalım. Yazlık terlikler gelmiş. Şöyle bantlı. Bu şekilde olanı da var. Numaraları pek kalmamış ama fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş.
Yandım şimdi yine aynı.
Ve şöyle termal tayt var bayan. Fiyatı yüz beş lira. Sofra bezleri gelmiş. Bunlar da diğer renkleri. Bunların da fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Ve şöyle sineklikler var. Pencere sinekliği. Fiyatı kırk dokuz lira. Ve şöyle ikili havlu seti var. Bunların da fiyatı altmış beş lira. Ve bayan leopar gömlek gelmiş. Şöyle resme görüldüğü gibi. Fiyatı yüz doksan dokuz lira bunun. Şöyle pijama takımları var. Uzun kollu. Şöyle resme görüldüğü gibi. Bu takımın fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Ve şöyle polar takım var. Bu da bayan. Bunun da fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Ve şöyle başka bir rengi daha var. Bakın. Fiyatları dediğim gibi iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle fitilli tek altlar var bayanlar için. Kışlık bir ürün. Beli lastikli. Bunun da fiyatı yetmiş beş lira. Şöyle gri renkleri de gelmiş. Ve şöyle kapı önü paspası var. Bir tane kalmış burada. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Bu rafta ise şöyle limon pres makinesi var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Glass in Love markasının dondurma kase seti var. Üçlü. Aynısından ben de kullanıyorum ve fiyatı yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'nin saklama kapları var bu şekilde üç katlı. Cam bir ürün ve fiyatı yüz on dokuz lira. Şöyle yine Glass in Love markasının espresso bardakları var. Altılı set. Bu şekilde. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Ve yine Glass in Love markasının altılı kupa seti var.
Şöyle bir bakalım. Bu şekilde kupaları, kalın bir bardak altılı olarak satılıyor ve fiyatı doksan dokuz lira. Ve şurada da borcam tencere varmış. Şuna da bakalım be. Şöyle kapaklı iki bin yüz C C ve fiyatı yüz on dokuz lira. Burada ise dondurucu saklama kabları var. bir litrelik plastik ürünler ve fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle çizgili saklama kabı var. Bunlar da üç litre. Şöyle iki rengi var burada. Bu kırmızı olanı, alttaki de gri olanı. Kapaklı bir ürün. Bunda fiyatı yetmiş beş lira. Ve şöyle çizgili pirinç süzgeci var. Şöyle bu da kırmızısı. Bunun da fiyatı altmış beş lira. Ve burada da desenli saklama kabı gelmiş. Kapaklı. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Burada ise Glass Inna markasının cam gravürlü kasesi var. Adet fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Paşabahçe'nin borcam ve sufle kabları var. Bu yuvarlak olanı. Bu da kalp desenli olanı. Fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Şu tarafa baktığımızda ise manuel su pompası var. Fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Ve şöyle saplı organizer sepetler gelmiş. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Ve şöyle desenli su şişeleri var. bir litrelik şişeler. Bu da mavi rengi. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Ve şöyle Paşabahçe'nin bir kasesi var burada. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Üçlü olarak satılıyor. Ve yine Paşabahçe'nin aynı desende servis tabakları var. Şöyle büyük, orta boy.
Fiyatları gördüğünüz gibi iki yüz yirmi dokuz, yüz elli dokuz, seksen dokuz lira arasında değişiyor. Ve şöyle orta boy melamin tepsiler gelmiş. İki tanesi de geldi. Şöyle bakalım desenlerine. Orta boy, fazla büyük değil, fazla küçük de değil. Bunların da adet fiyatı altmış dokuz lira. Bakın burada da balık tavası var. Bunu atlamışız. Balık tepsisiymiş. Kulplu. Şöyle bir bakalım. otuz beş santim yirmi beş santim ve Bonera markasının yanmaz yapışmaz bir tepsi ve fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Ayrıca Ören Bayan'ın yumak çeşitleri de gelmiş. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Birçok renk çeşidi var. Ve fiyatları elli yedi lira elli kuruş. Küçük, orta ve büyük boy valizler de gelmiş. Şöyle bakalım bu küçük boy olanı. Tekerlekli bir valiz. Şu da büyük boy olanı. Küçük boyun fiyatı beş yüz seksen dokuz lira. Büyük boyun fiyatı yedi yüz seksen dokuz lira. Orta boydan kalmamış. Ve şöyle kamp sandalyeleri de gelmiş. Bunların da fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.